Benim babanı aramam lazım.
Anne, abim gelene kadar sakin ol tamam mı? Bak evin altını üstüne getirdin zaten. Ne olur. Gel hadi.
Fatma Anam, bunu bir punduna getirip Ali Hanım'ın odasına koyuyorsun. Bak kadını paralama tamam mı? Her şeyin bir zamanı var. Sen bana inan.
Şu ettiklerine bak ya. Vallahi normal şartlar altında ben bunu bir güzel paralardım ama her şeyin zamanı var. Hadi Allah zihin açıklığı versin size. Hadi. Ama ne diyorum, kolay gelsin işte. Hadi.
Benim de suçum var bu hale gelmemde, biliyorum. Ama bak en kısa zamanda düzelecek anneciğim.
Hayrola?
Ha, annem pek iyi değil hala ya.
Beter olasıca.
Hala tamam ne olur. Ne olur yapma. Gel anne. İyisin değil mi anne?
İyiyim, iyiyim. Hadi sen git işinden geri kalma çocuğum. Ben iyiyim bak. Gayet iyiyim gördün mü? Hadi sen git.
Anne bu ne?
Oğlum o şey. Açma onu sen.
Anne sen nasıl yalancı bir insansın ya?
Böyle bir şey yapmasak babanı öldüreceklerdi.
Ya sen nasıl bir annesin ha?
Mecbur kaldım.
Ya sen para için kızını mı kaçırttın? Ha? Ya öyle mi yaptın? Söyle bir şey söyle.
Yani anlatsam dinlesen.
Oğluna tuzak mı kurdun?
Ya sen böyle birine anne demek ister miydin? Allah aşkına bir şey söyle bana ya. İster miydin? Ya benim artık sana anne demeye yüreğim el vermiyor ya.
Ozan, baban istedi. Baban yalvardı. Beni öldürecekler dedi. <laughs> Gerçekten ne yapayım? Onun yüzünden yaptım. İster miyim ben böyle bir şey olsun? Ama bak, eğer bu paraları götürmezsek, yani babana vermezsek babanı öldürürler. Onu söyleyeyim.
Anne, bak benim bundan önce sorumsuzluklarım oldu. İşlerin ucundan tutmamış olabilirim. Her şeyi berbat etmiş de olabilirim. Ama bak ben hırsız değilim. Anlıyor musun? Ben hırsız değilim. Babam da böyle bir şey yapmaya kalkıştıysa bundan sonra da ne yapacaksa alsın. Başın çaresine baksın. Onun için gram üzülmüyorum ya, gram. Sen de bak. Bundan sonra ben ne dersem onu yapacaksın. Anlaştık mı?
Peki.
Ozan elbette geç kaldı. Şaşırdık mı? Hayır. Şirket batmış mı, çıkmış mı umrunda değil.
Ya haksızlık yapmayalım. Ozan olmasa şu an üretim durmuştu. Fabrikada işçilerle bizzat çalışıyor.
Mehmetciğim tamam arkadaşın biliyoruz. Ama bence ona çok inanmazsan iyi edersin.
Niyeymiş o?
Yakında anlarsın niye olduğunu.
Heh geldi. Ozan ne oluyor abi, bu ne?
Ne olduğunu ben sana anlatayım kardeşim. Babam hayatım tehlikede falan diye annemi aramış. Kaçmam gerekiyor demiş. Bunlar birilerini ayarlamışlar, Zeynep'i kaçırtmışlar. Hepsi bu para içinmiş. Ben annem adına, babam adına, ailem adına sizden çok özür diliyorum. Ve tabii ki kendi adıma da. Sizden ricam bu parayı işçilerin borcu karşılığında almanız.
Ozan!
Hoşça kal.